Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben operatör doktor Taha Mehmetoğlu, estetik ve plastik cerrah uzmanıyım. Özellikle size burun estetiğinden bahsetmek istiyorum. Dünyada, aynı zamanda Türkiye'de en çok yapılan operasyonlarda halen burun estetiği ön planda. Peki burun estetiği neden önemli? Çünkü yüzün orta kısmında yer almakta ve yüzün simetrisini çok etkilemekte. Burun aynı zamanda bir solunum organımızdır. Bir burun estetiğine her zaman kişisel yaklaşım çok önemlidir. Örneğin problemi değerlendirmek çok önemli. Eğer bir burunda kemer yoksa, sadece burun ucu aşağıdaysa bu tip plasti dediğimiz yaklaşık otuz dakikalık bir saatlik bir ameliyatla sadece burun ucunu yukarı kaldırarak kemer problemini de çözmüş oluyoruz. Tam tersi, eğer burun ucu dudak açısıyla normal bir açıdaysa, yani yüksekliği iyiyse ve kemer kısmı varsa sadece kemere müdahale etmekte her zaman fayda vardır. Burnun kenarları genişse aynı zamanda burnun kenarlarına müdahale ederek burun estetiğini daha görünür bir hale getirmek mümkündür. Burun estetiğini değerlendirirken burnun komşu organlarla bağlantısını mutlaka değerlendirmekte fayda vardır. Çünkü burun hem alın bölgesiyle, yanak bölgesiyle, ağız bölgesiyle komşu bir organımız. Burun estetiğini planlarken bu komşu organlara özellikle burnun uyumunu değerlendirmek her zaman önemlidir. Burun estetiğiyle bize gelen hastalarda çoğunlukla solunum problemi de olmakta. Peki solunum problemini hastayla birebir değerlendirmek her zaman önemli. Ağırlıklı olarak septumda deviyasyonlar olabiliyor. Travmalara bağlı septum deviyasyonları, ileri derecede burunda, konkalarda hipertrofiler olabilir. Bunları e, hepsini birlikte aynı seansta e, ameliyattan önce değerlendirmek ve ameliyat sırasında da hem estetiğini hem de solunum fonksiyonları gidermek her zaman e, olumlu sonuçlar doğurmaktadır. Ameliyat yaklaşık iki saat sürüyor. E, bir gün sonra hastalarımız taburcu oluyor. Bir hafta sonra hastalarımızın alçıları tamamen alınmış oluyor ve hasta tamamen işine dönmüş oluyor. E, yaklaşık burnun tam oturması altı ayla bir yıl sürmektedir. Burun estetiği ameliyatları hem sağlık hem de estetik anlamda önemli ameliyatlardır. Herkese sağlıklı günler diliyorum.